Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Şimdi Minecraft serimize başlayacağız. Gerçi ilk videolarımda Minecraft olacak. Yeni dünya yaratalım hemen fazla lafı uzatmadan. Yeni dünya yaratıyoruz ve oyun başlıyor. Evet, oyuna başladık. Başlar başlamaz koyun bulduk galiba, şanslı günümdeyim arkadaşlar. Aha, bonus sandığımızı da buldum. Ekmek, balta. İdare eder. Türklüğümüzü gösterelim arkadaşlar. Hemen sandığı koyalım, meşaleleri al. Bir saniye arkadaşlar, barışık değil. Normal yapalım hemen. Yok, koyunlarım nereye gitti ya? Maceracı geldi, maceracı. Hello. Evet, artık bir yatakta yapabilirim. Ağaç kazmaya başlayalım. Ya abi, bu ağaç kazmak da çok zor iş. Sevmiyorum. Ya şu envanterimi düzenleyeyim ben hemen. Şu şekilde gayet iyi oldu. Ay ya, lanet olsun, en sevmediğim şeylerden biri de bu işte.
Arkadaşlar odun kesmeye fazla zaman ayırmak istemiyorum. Şuraya koyayım, 64 tane olduğunda evimi yapmaya başlayacağım. Ki evimi yapacak güzel bir alan bulmalıyım önce. Maden yapımına falan müsait olmalı. Aha! Köpek avladı. O köpeği bulacağım. Onu keseyim, köpeği bulacağım. Aha! Küçük küçük. Kaçma gel. Kaçma gel. Hay hay hay. Çoğaldı bunlar lan. Gel gel gel. Otuket. Bunu öldüreyim, yazık. Canı ölüm çekmiştir belki. Tam bu kadar odunun yeterli olacağını düşünüyorum. Bayağı yeterli olacak hem de. Güzel bir mekan avına çıkalım. Şu karlı bölgeden uzak olursa güzel olabilir ve bal kabağı gördüm, hemen onları toplamak istiyorum. Arkadaşlar bu bal kabağının şöyle bir muhabbeti var. Giyilebiliyor.
Zırha falan hiçbir etkisi yok. Tamamen eğlence amaçlı diye düşünüyorum. Ben pek giymeyi sevmiyorum balkabağı, o yüzden çıkartacağım. Şurada kakaolar falan var. Bizim bölgeden uzak. Gayet iyi, sessiz, sakin. Huzur evi gibi mekan maşallah. Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum ya? Çık çık. Şurası güzel diye düşünüyorum ve mantarımı buldum. Lanet olsun lan. İlk mantarı düşürdüm. Kendimi tebrik ediyorum. Şu aşk adam. Aşk adam. Bakayım müsait mi? Mi pek de güzele benzemiyor. Evimi de suyun yanına yapmak istemiyorum. Aslında hiçbir zarar yok ama ne bileyim. Oyuna başladığımdan beri hiçbir zaman suyun yanı yapmadım. Ay! Şimdi de yapmak istemiyorum. Bakalım artık. Bir oyun bulsak desek ne güzel olurdu değil mi? Maceracıydı inşallah. Lan. İnek buldum. İnek. Bak mı öyle değil. Bana mı öyle dedin kardeş? Kardeş bana mı öyle dedin? Bana böyle dinleyi başına büyük bela aldın. Bana böyle ineğin dalağını sökerim, derisini alır, zırh yaparım. Öyle. Lan. Ölmedi. Götüne tahtayla vuruyoruz. Mu mu mu. Dua et 7 kişi girmedik, geri zekalı.
Şurada taş maş kömür var mı? Kömür de var. Ben bunları toplayayım da. İlk günden lazım olur. Tabii daha sonra kömüre doyacağız. Kömüre bakacağız. Ama şimdi kömüre saygılar, sevgiler. O kadar kömür topladık bari birkaç tane de taş toplayalım, bir işe yarasınlar. Et pişiririz. Kuzu eti pişiririz. Yeriz sonra. Maceracıya selamlar. İdolüm maceracı. Lan. Ne oluyor? Ha, canım bitti. Yedik yedik, sıçmadık. Oo, büyük, büyük, bayağı büyük olaylar var. Evimi bu taraflara yapsam mantıklı olacak, iyi olacak, güzel olacak. Bu taraflarda ev yapmaya yer yok. Havada kararmaya başladı. Aha, bir yer buldum. Uuu, dümdüz yer. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru yapmam iyi olacak. Uuu, şuradaki mantarlara bak. Hepsini toplayacağım. Evi de yaptıktan sonra bölümü bitiririm arkadaşlar. Evimi şu boyutlarda yapsam nasıl olur? Çok iyi, güzel, iyi olur. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11 parça oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 parça. Gene su kıyısına yaptık ama olacak. Olsun yani, yapacak bir şey yok. 2, niye sayıyorsun? Kıracağım bunu, 2 tane kapı yaparım ya. Evin görüntüsü de benim için önemli. Şurayı şöyle kapatacağız kardeş. Anlıyor musun yani memleket hesabı?
Vay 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 vay. La evime girdi domuz. Domuz girdi evime. Birazdan zombiler doğmaya başlayacak. Evimi hızlıca yapsam iyi olur. Zaten şu an fazla geliştiremeyeceğim evi. Ki zaten bir ev ne kadar geliştirilebilir en fazla. Ev geliştirmek nedir? Öyle bir şey var mı abi? Korkuyorum, çok tırsınç durumlar var şu an. Her an bir creeper görebilirim. Sesler geliyor. Ben korkmaya başladım. Hemen bitireceğim kardeş. Üstümü de kapattım mı? İçeriye aydınlatma meşale var zaten. İşte en nefret ettiğim olaylar yanlış blok koyma. Özellikle camlarda. Kırdın mı bir daha geri koyamıyorsun da. Hadi. Yetmedi iyi mi? Değil tabii, neresi iyi? <clears throat> Neyse, kapıları yapabileceğim kadar çıksın da. Crafting table, bir de kapıları yapayım yeter. Ay! Lanet olsun ya. Lanet olsun, evimin altı neymiş böyle? Evimin altında ne var öyle evimin altında? Nesiniz siz ya? Mafya mısınız abi? Seni gidiyor yarasa kafalı. Seni de sevmezdim, babaanneni de sevmem. Nasıl korktum ya? Öyle patlanılır mı hiç ya?
Hemen ben bir crafting table koy şuraya. Yap yatağını. Onu da koy şöyle. Yat uyu. Yat zıbar. Şu ne ya? Abi korkudan konuşmayı unuttum. İyi oldu. En azından odun geldi. Harbi bu odun nereden geldi? Bende kaç tane deri var? Ben bir zırh yapmam gerek. 5 tane. Ne yetiyor? Pantolona yetiyor mu? Pantolona yetmiyor. Kafalığa yetiyor. Çizme yetiyor. Kafalık daha iyi. Daha cool duruyor. Al şunu. Kapat şurayı. Pat diye çıktı ya. Şunları birleştir. Arkadaşlar evim hemen hemen bitti. Hızlıca bitirmek istiyorum evi de videoyu da. Korkudan dilim damağım kurudu. Zaten evin altında garip garip olaylar dönüyor. İleriki bölümlerde evin altına inmeyi planlıyorum. O Creeper'ı bulacağım. O Creeper'ı bulacağım. Tam yetti. Onun tam yetti. Mutluyum. Dört bir köşeye meşale koyun. İleride cam yapınca bunlara ihtiyacım kalmayacak ama olsun. Şuraya bir tane. Ne kadar tipsiz durdu orası ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Aslında eşitmiş. Ben niye iki tane kapı koydum oraya? Neyse boşver. Bu ilk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Takipte kalırsanız sevinirim.